Herkese günaydınlar. Bugün ayımız İkizler Burcu'nda olacak tüm gün genelinde e, ve sabah saatlerinde Merkür ile bir e, uyumlu açısı olacak. O yüzden bugün bizim için iletişim, kendimizi ifade etme, e, ticari faaliyetler, eğitimle ilgili konular oldukça aktif olacak. Bu anlamda değerlendirebiliriz. Bir şeyleri dile getirmek, fikirlerimizi sunmak için sabah saatlerine, öğlene kadarki saatleri gayet kullanabiliriz. Bunlar için gayet uygun. Akşam on dokuz elli sekizde Ay ve Jüpiter İkizler Burcu'nda bir kavuşum yapacak ki bu, e, bu kavuşum güzeldir. Dua edebilir, meditasyon yapabilirsiniz, dileklerinizi bir yere yazabilirsiniz, e, sözlü olumlamalar yapabilirsiniz. Bunlar için gayet keyifli. Bugün akşam yirmiden sonraki saatte de Venüs Koç burcuna geçiyor. Artık aşk konusunda koçlar, teraziler, oğlaklar ve e, yengeçler oldukça şanslı.